Herkese yeniden merhaba. Bugün bana çok uzun zamandır sorduğunuz bir şeyle ilgili bir video çekeceğim. O da Instagram fotoğraflarımı nasıl editlediğim, düzenlediğim. Instagram'a koyduğum fotoğrafları Photoshop yapmıyorum. Yani bilgisayara bir fotoğraf atıp o fotoğraf tek bir fotoğrafla bir saat uğraşıyor ama <laughs> kimse düşünmüyordur diye düşünüyorum. Onun yerine telefondaki ben aplikasyonları kullanıyorum. Photoshop'a benzeyen ve iyi olduğunu düşündüğüm aplikasyonları kullanıyorum. Bunları paylaşmak isterim sizinle. Squaready isimli programdan bahsetmek istiyorum. Bir ara ben hatırlarsanız Instagram'ımda fotoğrafların böyle yanını, orasını, burasını boş, yani beyaz bırakıyordum. Onu bana çok fazla soruyordunuz. Ben o sırada da söylemiştim aslında birkaç yorumda ama yine de buradan tekrar söylemek istedim. Artık öyle yapmıyorum. O böyle herhalde <laughs> benim için bir trendti. Şu an geçti, bilmiyorum. Şu an normal boyutunda, orijinal boyutunda kullanıyorum fotoğrafları. Ama eğer o görüntüyü beğeniyorduysanız ve nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız belki yardımcı olur. Bu arada bir sesim garip, biraz hasta oluyor gibi. Diğeri Facetune tabii ki. Şimdi Facetune için benim şöyle bir cümlem var her <laughs> zaman söylediğim. Facetune insanı rezil de eder, vezir de. Doğru yapılmadığında çok kötü oluyor. Yani eğer anlıyorsanız, özellikle uygulamayı kullanıyorsanız ve anlıyorsanız Facetune yapıldığını bir fotoğrafa. Yani şeyi anlamakta bir sıkıntı yok mesela. Ya bu gerçi anlaşılabilecek bir şey değil ama mesela atıyorum benim şurada sivilcem varsa videoda atıyorum fotoğrafında ya thumbnail'ında ben onu düzeltiyorum daha güzel görünmesi için. Çok şart mı? Değil tabii ki ama daha estetik görünmesi için ben onu yapıyorum mesela. Hani bu böyle anlaşılabilecek bir şey değil ama özellikle boy fotoğraflarında mesela atıyorum nasıl bir örnek vereyim. Şurada boydan elbiseli, belimin vesaire göründüğü bir fotoğraf var ve arkada da yanda da gördüğünüz gibi merdivenler çıktı ya. Korkuluklar var, yani çizgiler var. Hem yatay hem dikey çizgiler var. Şimdi bununla Facetune'da belinizi incelttiğinizde ya da poponuzu büyüttüğünüzde ya da bacağınızı inceltip dirseğinizi bir şey yaptığınızda fotoğraf sapıtıyor. Özellikle arkası dümdüz bir şey değilse arkada <laughs> sıcaktan eriyen direkler mi dersiniz, çeşitli yamuk elektrik lambaları mı istersiniz, zikzaklı, çizgili duvarlar mı istersiniz? Yani bir sürü şey olabiliyor. O yüzden Facetune konusunda diyeceğim şey, boydan fotoğraflarınızı düzenlerken eğer bacağınızı inceltmek, bir şey yapmak falan istiyorsanız çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi rezil de ediyor. Vezir de. Ben daha çok Facetune'u gözaltımı <laughs> düzeltmek için, çoğu fotoğrafta mesela çok daha mor çıkabiliyor. Gözaltımı düzeltmek için ya da sivilcem varsa onu direkt yok etmek için ya da makyaj fotoğraflarında özellikle thumbnail, YouTube'un videoda gördüğünüz, videoyu açmadan önce gördüğünüz fotoğraftaki olduğu gibi videodaki haline benzeyen haliyle gösterebilmek için. Çünkü mesela fotoğrafını çektiğimde ben o görüntünün atıyorum Far o kadar simli durmuyor mesela atıyorum ya da hani o lila rengi şey o kadar lila durmuyor, gri duruyor. Onu ben rengini düzeltmek için yapıyorum vesaire. Facetune'da ben daha çok ne kullanıyorum? Smooth aracını kullanıyorum. Details benim Facetune'un en sevdiğim özelliği. O aslında birkaç uygulamada daha var ama benim en beğendiğim Facetune'un detaylandırma özelliği. O da atıyorum saçınız böyle soluk çıktıysa onu böyle keskinleştiriyor ya da alan alan keskinleştirebiliyorsunuz Facetune'da ya da küçük detaylar atıyorum küpeniz vesaire gibi bir şeyler çok fazla belli olmuyorsa fotoğrafta üzerine tıklayarak, üzerine boyayarak gibi bir şey detaylandırabiliyorsunuz. Yani keskinleştiriyor aslında. Patch dediğim gibi sivilce ya da böyle nokta ya da bazen fotoğrafta mesela leke oluyor. Atıyorum kameradan bir şey duvarda böyle leke oluyor. Onu hemen götürmek için kullandığım bir araç. Biçimlendirme aracını kullandığım oluyor ama o nasıl durumlarda oluyor? Bazen mesela fotoğrafta böyle bir garip duruyorum ve bir yerlerim böyle garip çıkıyor. Orayı böyle düzeltmek için kullanabiliyorum ama özellikle kendime şöyle bir söz verdim. Spora başladıktan sonra, hatta başlamadan önce şöyle bir söz verdim. Hiçbir şekilde fiziğimle, vücudumla oynamayacağım Facetune'da. Çünkü bence şöyle bir şey oluyor insanlarda artık. Bu hani bayağı öz eleştiri olarak algılayın. Kimseye bir şey demiyorum. Kendime de dediğim bir şey. Bu tarz programlar olduğu için nasıl olsa fotoğrafta ben bunu bir şekilde düzeltirim mantığıyla atıyorum yediğimize içtiğimize bence dikkat etmemeye başlamıştık. Yani bizim bu dijital dünyayla sınavımız bence bu. Olduğumuzdan daha iyi yapabiliriz vücudumuzu fotoğraflarla editleyerek ya da hatta bir adım ileriye gidip Photoshop kullanarak yapabiliriz. Bunun rahatlığı da bence hepimizi birazcık daha atıyorum spor yapmamaya ya da birazcık böyle yalan hayatlar <laughs> sunmaya itti. O beni biraz sinir etti. Yani öz eleştiri olarak yapıyorum bunu. Bir de Facetune'un ikincisi çıkmış. Facetune 2 diye. <laughs> Facetune 2 ama her zaman sayıyı Türkçe söylemeliyiz. Yani deneme sürümünde hiçbir şey yok zaten. Öbürü de böyle aylık ödediğiniz bir şey falan. Ben onu çok anlamlı bulmadım ve bence çok fazla gereksiz şey var. Atıyorum çenenizin şeklini değiştirme, gözünüzü tamamen büyütme şeklini değiştirme, göze lens takma falan gibi şeyler var. Yani düşünsenize mesela Instagram'dan sizi biri görüyor ve normalde gördüğünü tanımıyor falan hani. Öyle bir efekt veriyor çünkü Facetune 2'deki efektler. Şimdi bahsedeceğim programda Enlight. Benim bu özellikle fotoğraflarımda yanlarda gördüğünüz böyle ışık hüzmesi gibi şeyler. Onları Enlight'la yapıyorum. Ya da işte grenli mesela fotoğrafları ben çok seviyorum vintage görünsün diye. Gren ekleyebiliyorsunuz buradan. Fotoğrafı croplamakta yani kesmekte özel boyutları var. Onların hepsi benim ihtiyacım olan şeyler. Facetune'da hepsi yok. Hem YouTube thumbnail için gerekli boyutum var. Hem Instagram'da dik koymak için gerekli boyutum var vesaire. O yüzden ben bunu kullanıyorum fotoğraflarımı kesmek için. Bazen siyah beyaz yapmak için burayı kullanıyorum. Çünkü çok farklı bir sürü siyah beyaz seçeneği var. O yüzden burayı seviyorum. Bir şey sormam lazım size. Ben istediğim gibi güzel böyle farklı Güzel. Telefon kabı bulamıyorum. Yani nereden alacağımı bilmiyorum. Hiçbir ilgim yok. Kırık bir tane şeffaf telefon kabı kullanıyordum. Telefonu ilk aldığımda, yani Apple'dan aldım. Yani çok basit bir şeydi. <laughs> Çok tehlikeli bir durumda. Kabı yok. Bazen YouTube fotoğraflarımın üzerine yazı yazıyorum. Benim için genellikle ekibim yapıyor bunu ama bazen ben yapıyorum. Özellikle hafta sonu video yükleyeceksem o zaman ben yapıyorum. Bunun için de Phonto isimli bu uygulamayı kullanıyorum. Bayağı böyle aramıştım güzel fontların olduğu ve kolay kullanılabilir bir yazı yazma uygulaması. Ben bunu baya baya beğendim. Çok kolay. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. İstediğiniz renge getirebiliyorsunuz. Asla konuşamadım. Bunların hepsi benim çok uzun zamandır kullandığım ve çok memnun olduğum uygulamalar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir, yardımcı olmuştur. <laughs> Şimdi şeyden biraz korkuyorum böyle. Bütün fotoğraflarımız <laughs> aynı olacak falan gibi ama olsun yani ben paylaşmaya açık bir insanım. Umarım bu video hem merakınızı gidermiştir hem de gerçekten yardımcı olmuştur. Çünkü bence güzel filtreleri olan, güzel efektler yapan, gerçekten işe yarayan uygulamalar çok kısıtlı. Yani bence hepsi benim <laughs> bahsettiklerim. Çok fazla denedim çünkü. Yani benim işim neredeyse bu olduğu için. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bir de bir önceki ya da iki önceki videomdaki çekilişe, çok güzel şeylerin olduğu çekilişe katılmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.